Ee, konuşmanızda e, hilafetle ilgili Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den başladınız. Onun hilafeti raşidininden söz ettiniz. E, ben birazcık daha e, şunu e, öğrenmek istiyorum. Mesih-i Maud aleyhisselam ile birlikte e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bizlere bıraktığı hilafet sistemi Mesih-i Maud aleyhisselam ile devam etti e, ifadesini ben e, söylemek istiyorum. E, bunu biraz açıklayın. E, çünkü Allah-u Teala Mesih-i Maud aleyhisselamı e, yeryüzüne gönderdiğinde Peygamber Efendimiz şöyle bir hadisle duyuruyor bize. Ahir zaman geldiğinde inananların kalplerindeki imanlar Zöhre yıldızına çıktığında, yani insanlar imansızlaştığında demek istiyor. O zaman diyor Allah bir kurtarıcıyı gönderecek, Zöhre yıldızına uzaklaşmış olan imanı tekrar insanların kalplerine geri indirecek diyor. Ve bu şekilde onunla birlikte de diyor hilafet silsilesi kıyamete kadar bitmeden devam edecek diyor. Buradan bize biraz birkaç kelime söz eder misiniz efendim?
Ee, evet. Bir önceki programlarda biz e, defalarca bu hadisten bahsettik. Meşhur hadistir, herkesin bildiği hadistir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, önce kendi döneminden bahsetti. Daha sonra e, hilafet kurulacaktır dedi. Ben özetle geçiyorum yani. Sonra Allah Teala'nın dilediği zamana kadar o devam edecek ve ondan sonra Allah Teala onu kaldıracak. Sonra bir padişahlık dönemi başlayacak. Sonra eziyet veren padişahlık dönemi başlayacak. Ondan sonra nübüvvet yolu üzerinde sonra Allah Teala İmam Mesih'i gönderecek ve ondan sonra nübüvvet yolu üzerinde hilafet kurulacaktır dedi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ondan sonra ravi diyor ki Peygamber Efendimiz sustu. Bundan anlaşılan yani başka bir şey söylemediğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ahir zamanın peygamberidir, kıyamete kadar peygamberdir ve ümmetin başına gelecek olan her şeyi, kıyamete kadar karşılaşacağı şeyleri özetle, çok özet bir şekilde anlatmış oldu. Ve son söylediği de budur ki son olarak bu hilafet kurulacaktır. Nübüvvet yolu üzerinde nübüvvete tabi olarak kurulacaktır. Ve ondan sonra bir şey söylememesi gösteriyor ki inşallah bu hilafet kıyamete kadar sürecektir.
Evet efendim.
Nitekim vaat edilen Mesih, Hazreti Mirza Gulam Ahmed Aleyhisselatü Vesselam dünyaya geldi. O İslamiyet'in dirilişi için birçok hizmetler yaptı. Ondan sonra vefatından önce bir kitap yazdı. Küçük bir kitap, El Vasiyet isminde. Orada bundan bahsediyor ve diyor ki Allah Teala'nın ben mücessem bir kudretiyim. Allah Teala bu çağda Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetkarı olarak beni gönderdi. İslamiyet'in dirilişi için beni gönderdi. Şimdi Allah'ın ikinci kudreti ortaya çıkacaktır. Ve o da ben gittikten sonra ortaya çıkacaktır.
Ve aynen Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra Hazreti Ebu Bekir'i Allah Teala nasıl ortaya çıkardıysa aynı şekilde şimdi ikinci kudretini gösterecektir. Böylece açık açık hilafete işaret etmiş oldu. Ve dedi ki sakın benim gidişimden dolayı üzülmeyin, bir kaygıya kapılmayın. Çünkü o e, nimet, Allah Teala'nın ikinci kudreti de size gelmelidir. Ve o gelince o kıyamete kadar devam edecektir. Ve o nimet benim için değil, o sizin içindir. İşte e, verilen haberlerin, e, verilen müjdenin özeti budur. Elhamdülillah biz Ahmediler dediğim gibi bu nimetten istifade ediyoruz.
Evet.
Bu programların bir gayesi de kardeşlerimize bunu haber verip onları da bu e, kutsal e, yolculuğa davet etmektir. Amacımız budur.
Evet. Teşekkür ederim. Ben de bir iki kelime bu konuyla ilgili ifade etmek istiyorum. Efendim, İslam dünyasına baktığımız zaman Kur'an-ı Azimüşşan'da Allahu Teala zaferin inananlara ait olacağını, zafer inananlarındır ifadesi var Kur'an-ı Kerim'de. Buna rağmen İslam dünyasına baktığımız zaman gözyaşı, kan ve savaşlar mevcut. Böyle bir zaferden söz edemeyiz. Bunun cevabı olarak biz şunu özetle görüyoruz. Bütün insanlar Allah'ın ipine sımsıkı sarılıp hilafete tabi olmamız gerekiyor ve bugün de yeryüzünde mevcut halife Allah'ın halifesi, Ahmediye Müslüman cemaatinin halifesidir ve bütün kardeşlerimizi bu halifenin arkasında ona biat ederek tabi olmalarını davet ediyoruz. Teşekkür ederim.